İstanbul'un muhteşem incisinden ve Boğaz'ın oltacılarından herkese günaydın diliyoruz. Rakiplerim Çaça Fahri, Kedi Bekir, ben Muhammet. Çinekop'un peşindeyiz, Sarı Kanat'ın peşindeyiz. Boğaz'ın efendisi Lüfer'in peşinde olacağız. İki saat süremiz var. İki saatin sonunda birincilik kimin kovasından çıkacak? Bunu da Akın abi de göreceğiz. Muhabbeti bol, rekabeti bol. Çok daha fazlasıyla Boğaz'ın oltacıları başlıyor. Rakiplerime bol şans diliyorum.
Muhammet önce sen at bakayım.
Evet. Arkadaşlar ciddi bir akıntı var. iki yüz gram kurşunla ee, yemimi denize gönderiyorum. Şöyle solla atıyorum ki otursun iki yüz gram. Tam önümde inşallah oturur.
Çok solda attın ya. Akıntı bu sefer ters döndü ama biliyor musun?
Bekir o zaman tekrar toplar şey yapacağım mecburen.
İndir bakayım sen bir önce bir.
İstersen sen de
Bir indir bakalım bir görelim.
sallayabilirsin Bekir.
Ben düz atacağım.
Düz mü atacaksın?
Düz atacağım çünkü akıntı sola döndü.
Muhammet sollu akıntı, sağlı akıntı varken sollu attı. Bekir de düz attı. Bekir Muhammed'in üzerinde.
Mecbur öyle atmak zorundayım çünkü akıntı sola döndü.
Ben ikinizi bekleyeyim. Kurşunların dibe çökmesini.
Oo. Arkadaşlar yani az önce akıntı sağ tarafaydı, şimdi sola geçmiş. Ben de sağ önüme otursun diye solla attım.
Tamam.
Kurşunum
Anlaşıldı. Benim sağ atmam gerekiyor. Tamam.
aynen. Ben şöyle oltamı yavaş yavaş boş.
Sen de çok sağla attın. Neyse bakarız çaresine.
Yani şu an yani çinekop sarı kanat e, girmeden önceki saat genelde lüfer saati oluyor. Üçümüzden birine bir lüfer e, gelirse şaşırmayın arkadaşlar. E, biz bu
Ki normal saatleri zaten. E, biraz önce ne dedik Muhammet? Ee, Bekir geçen hafta iyi gitti. Ee, birinciliği de var. Çok güzel bir birinciliği.
Yani ben çaparı denedim geçen hafta. Onda çok vakit kaybettim. Ama benim için de iyi oldu. Sonuçta bir çalışmam oldu. Çalış, çalışmamın sonucunda da başarı oldu. Ondan ayrı gurur duydum zaten. Ha nedir?
Evet.
Bekir gibi böyle otur, yemli de Bekir'i de geçebilirdim. Ama kısmet yani bugün inşallah. Yani arkadaşlar birinci benim yani.
Kısmet diyelim arkadaşlar.
Bir şey diyor ya, ben duymadım ha.
Vallahi
Bugün kimseye bırakmam arkadaşlar. Balığı da bırakmam, birinciliği de bırakmam.
vallahi Çaça dört haftadır yatıyorum burada. dört haftadır yatıyorum.
Sen yatmaya devam et.
Ben şöyle gelirse eğer ilk balığımı çekeyim arkadaşlar. Gelir.
Tamam Bekir, <laughs> çaylar garanti.
Çaylar garanti.
Çaylar garanti.
<laughs> Çaylar garanti.
Çaylar.
Ben zaten özellikle ilk balığı yakalamak istemiyorum.
Ya balık biraz uzakta, ben yakına attım zaten Bekir.
<laughs>
Arkadaşlar iki yüz gram attığımız için yani anlayamıyoruz ama bir tasmalama vurma şekli var. Muhtemelen balığımız geliyor.
Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir çinekop.
Evet, çok güzel bir çinekopumuz geldi.
Çaylar garanti. Evet.
Aynen, aynen öyle.
Muhammet çaylarımı getir.
Evet.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Çok güzel bir çinekopumuz geldi.
Geçen hafta da bu birinci ilk balığı çekmişti.
Yüzdürmeye başlıyoruz.
Hatırladı değil mi?
Hangisi Bekir?
Geçen hafta da ilk balığı o yakalamıştı.
Muhammet mi?
He. Ne diyorsun?
Evet, oltama vurdu balık. Evet, sezonun ilk sarı kanatı geldi. Evet. Bugün tutucu, tutacağımı umuyordum. Ama yine de büyük konuşmamakta da fayda var.
Evet.
Kedi Bekir, hemen mektubuma cevabı da yazdın. Tebrikler diliyorum sana.
Az daha senden önce çekiyordum bak. Gördün mü?
Keşke benden önce çekseydin de Kedi Bekir, bari çayları servis yapsaydın.
<laughs>
Ya Bekir
Geçen hafta ilk balığı sen yakalamıştın Bekir.
Yok.
yakalasın. Bekir ben son balığa bakarım. Akın abiye gitmek üzere buradan kalkarken son balığa bakarım kovalarda.
Yani.
Finale bakarım diyor. Yani Çaça
Tabii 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 canım.
Şöyle ben bir bacak bacak üstüne atayım.
İlk balık çekmiş, ikinci çekmiş, üçüncü çekmiş. Yani belki çift gelmiş çekmiş. Ya bunlar benim için önemli değil yani. Neticeye bakarım. Hop hop ne yapıyorsun Bekir?
Çok aktı aşağıya. Çok aktı aşağıya. Ha, ha beni çekiyorlar. Ha. Ha.
Tamam tamam dur kaldırayım Bekir. Ben de bu arada yemimi kontrol edeyim.
Uzağa atıyor gibi gözükebilirim ama bir bakmışsın Çaça yakına atmışımdır. Benim sağım solum belli olmaz.
Bekir nereye atıyorsun? Nereye attın? Direkt mi attın?
Sağlat.
Sağla attım. Ben de sağla attım.
Olsun.
Tamam.
Evet.
Neyse Muhammet de attı.
Roketliyoruz ikinci balığımız için.
Tamam çorba şeklinde çıkarız herhalde birazdan.
Sıkıntı yok.
Karışık çorba.
Aha. Sol taraftaki bizi çekiyor.
Kim?
Çapar atıyor sol tarafına.
Arkadaşlar ne oldu? Oturun yerlerinize ya. Bir balık çektim hemen hareketlendiniz, kalktınız yerinden, bir oturun yani.
Tamam oturuyoruz Muhammet.
Aşağıdan çektiler beni yavrum. Aşağıdan. Otururuz. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam Muhammet otur dedi, oturuyoruz Bekir.
Sen tamam. Sen çay, çayı hazırla bakayım. Hadi canım hadi. Çayı hazırla bakayım.
Ya Bekir'cim, Bekir'cim bak senin oltan misilen benim ipe değiyor. Şu anda ipe değdiği gibi oltanın ucu sallandı. Ben balık vurdu zannettim. Ya buna biraz dikkat etsen.
Arkadaşlar iki yüz gram kurşun oturmuyor. Oturtmaya çalışıyorum.
Bekir bir şey söyledim sana, cevap alamadım.
Ay.
Tamam. Anladım Bekir, tamam oldu.
Beyler gün ağrıyorken ben bir çapara denemesi yapacağım. Haberiniz olsun.
<laughs> Geçen geçen hafta bölümde Çaça'dan gördün herhalde Bekir.
Evet.
Vallahi değişik sistem derken Bekir aslında güzel fikir. Ben de onu e, kaşık şeklinde denemeyi düşünüyorum.
Yanlış yaptık. Yanlış yaptık.
Kamera önünde olacak.
Bekir çay da demleniyor Bekir. Bak fokur fokur.
Çaylar. Çaycımız Muhammet.
Arkadaşlar bugün size çok özel bir çay yapıyorum.
Yap bakalım özel bir çay. Nasılmış özel çayın?
Bekir kurşun nasıl basıyor görüyor musun?
Evet.
Oltanın ucunu indiriyor, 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 kaldırıyor.
Hemen oltamın da boşluğunu alayım.
İndiriyor, indiriyor, kaldırıyor.
Evet. Beklemeye devam ediyoruz. Şöyle kütür kütür bir çinekop, bir sarı kanat daha, bir lüfer. Ne diyorsun kedi?
Peşine bir lüfer daha, bir sarı kanat daha.
Şimdi sen sen şimdi
Ya o biraz fazla olur herhalde.
sen şimdi bir tane şey çek, bir çinekop daha çek. Çatıda bir tane sarı kanat, ben de bir tane lüfer alayım.
Olur.
Ortayı bulalım.
Olur olur arkadaşlar, çok güzel olur.
Vallahi inşallah dediğiniz gibi olur arkadaşlar. Yani ben de sevinirim yani.
Kaşık yapmaya başladı. Kaşık yaptığına göre çaparı da yapabilir. Ben çaparımı ufak ufak hazırlayayım.
Bekir, çaparını burada atacaksın değil mi?
Burada atacağım tabii ki.
Evet.
Ben başka yere gidip de atacak değilim.
Neyse arkadaşlar, kaşık dediniz de yani bir kaşık da ben çıkartım olmasa.
Ne oluyor arkadaşlar? Kaşık, kaşık, çatal, bıçak. Ya yemek mi yapacaksınız?
<laughs> Evet canım. Sana yemek hazırlayacağız.
Yani şurada bir balık çektim, bir çinokop çektim altı üstü. Biriniz kaşığa sarıldınız, biriniz çaparıya sarıldınız. Yani bir
Vallahi Muhammet bu çinekop. Yani balığı kaşıkla da yakarsın, yakalarsın. Ee, çinekopu. Çaparıyla da yakalarsın, rapoyla da yakalarsın. Yani alternatif e, çok.
yani bir sakin olun arkadaşlar.
Sende çalışmak yok. Ya Bekir şu oltayı yani bakmadan atma dedim ben denize yani yok böyle bir şey yani. Bak Muhammed'le de uğraştırıyorsun beni ya. Ya ben kurşunumu olt denize atıyorum.
Ee,
Ya sen olta atıyorsun, hiç sağ soluna bakmıyorsun ya.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Var mı böyle bir şey?
en son kim atmıştı? O atmıştı. Nereye geldi biz?
Ya sonu yok. Ben attım, benim üzerimden sen attın. Bir bak Çaça nereye attı?
E ne yapayım, nereye atacağız? Sen de ona göre dikkatli at.
Ne demek nereye attıysa?
Sen basmışsın sağ açığa.
Hayır canım, hayır hayır. Şimdi öncelik benim zaten.
Hayır, açığa basmışsın. Bir de sağla atmışsın.
Ya Bekir'cim öncelik benim. İkinci sen atıyorsun, dikkat etmen lazım.
He.
Nereye attığını iyi bilmen lazım.
Ama benim sağımda duruyor. Nasıl olacak bu iş?
Tamam Bekir. Tamam sen suçunu kabul etmiyorsun.
Sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Birazdan
Ya Bekir beni kızdırma bak, denize atarım seni bak.
<laughs> Şş, bana bak. Karabatağa söylerim senin var ya oltalarını yere. Zaten kızdırmışsın onu. Geçen de ne oldu biliyor musun? Arkadaşım birisi burada livarı denize attı. on üç tane balığı var. Tutmuş bana diyor ki Bekir diyor balıklarımı diyor sen mi aldın diyor. Ben ona söylemiştim. Bak dikkat et, suda samur var dedim. Balıklarını yer. Bana dedi ki benim dedi ben dedi çaçayım. Benim dedi kesinlikle dedi balığımı dedi, yiyemez dedi. Ben ona sorarım. Ondan sonra gelmiş bana diyor ki şey diyor. Ya diyor şaka yapma diyor. Benim diyor balıklarımı niye aldın diyor. Kovamı da kontrol ediyor ha. Acaba onda mı değil mi diye.
ben onu bir aydınlatayım da Çaça. Ondan sonra sen devam et istersen. Arkadaşlar bizim Boğaz'da E, bildiğimiz su samuru var arkadaşlar ama bu küçük bir su samuru. Şimdi bizim amatör oltacı arkadaşlarımız livarlarına suda balığı canlı tutmak için livarlarına balıkları koyup buradan böyle sarkıtıp işte tripoduna bağlıyor. Livar orada duruyor suyun içinde. Amacı balıklarını canlı tutmak. Ama bu su samuru geliyor arkadaşlar çok zeki bir şekilde livarın ağzında bir yay oluyor böyle kapağını tutan. O yaydan o yayı açıp kapağı açıp elini içine sokup livardaki balıkları tek tek yiyor arkadaşlar. Ee, bu Kedi Bekir'le bizim başımıza da geldi. Ee, geçen hafta da Çaça'nın başına gelmiş. Ee, kendisi balık tutmaya geldiğinde.
Ama biz yedirmedik.
Evet.
Biz yedirmedik.
Biz de yedirmemiştik. Ee, tabii su samurunun yani e, kedinin elinden balık alma şansı zaten olmadığı gibi bizim e, olayımızda da Kedi Bekir balıkları kurtarmıştı arkadaşlar. Livarlarınızı salarken dikkat edin arkadaşlar. E, Boğaz'ın belirli bölgelerinde şu beton yapının altında e, genelde su samuru oluyor arkadaşlar.
Şimdi Muhammet susamuru mu dedik? Biz arkadaşlar geçen Bekir'le beraber buraya balığa geldik aynı yere.
Evet.
Ee, gündüz ben on on iki tane sarı kanat yakaladım. Taze olsun diye ipin ucuna livarımı bağlayıp şuraya salıverdim. Ve balık avımız bittiği zaman, döneceğimiz zaman livarımı çektim. Baktım ki bomboş. Yani susamuru balıklarımı götürmüş. Ve çok üzüldüm. Dedim ki en azından bu balıklara bayağı bir zahmet çektim, yakaladım. Susamuru zaten suda. İstediği zaman balık yakalar zaten. Ben istediği zaman balığımı yakalayamam. O arada Bekir bastı kahkahayı. Bu da bana tecrübe oldu.
<laughs>
Livarın alt üst kapağını kapamadan, sağlam bir şekilde bağlamadan e, suda bekletmeyecekmişim. Yani emniyetli olmuyormuş. Suda da e, e, yırtıcı, yiyici etçiller oluyor. Yiyebiliyor balığını. O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor.
Akıntı çok acayip bir şekilde aşağıya bastı. Bu nereye gitti ya?
Evet. Çok güzel bir sarı kanat daha. Evet. Beraber yüzün. Tek kalmayın.
Evet, kaşıkla çok güzel bir sarı kanat.
Çaça da kaşığıyla hemen bir sarı kanat da o çekti.
Bekir şansını çaparda denedi. Ee, Muhammet yemlide devam ediyor. Çaça durmuyor. Kaşıkta deniyor. Ardından çalışmasının sonucunda bir tane balık alıyor. Tekrar.
Çaça, Bekir nerelerde? Onu göremedim.
Vallahi Bekir çaparı taktı. Orada e, çaparıyla balık yakalamaya çalışıyor, kandırmaya çalışıyor.
Neyse bari Bekir'in yokluğunda benim kovam şöyle şıkır şıkır.
Vallahi ben kaşıkla bir, iki, üç, dört, beşe kadar yapıştırmam lazım.
Vallahi inşallah
Şu an balık tutuyor zaten, çıkıyor zaten.
ya inşallah.
Muhammet, Bekir öbür oltacıların yanında.
Evet.
Bak bak bak, sinsi sinsi.
Çaça biraz sağa kayabilir misin? Şu oltamı indireyim.
Muhammet. Yemliğe gelmiyor bari buna gelsin.
Yani bol şans kediciğim. Gözlerin de benim kovada hayırdır.
Bakıyorum kaç tane olmuş diye. İkilemişsin.
Evet Bekir. İki dedik ama az önce bir tane de kaçırmış olduk.
Akıntı çok ya. Fena akıyor. iki yüz gram bile dayanamıyor ha. Neredesin sen?
Yani Bekir akıntı var ya, bir sağda bir solda anlayamadık yani.
Felaket akıntı var.
Evet.
Sen ip, gibi ip mi kullanıyorsun? Belli zaten. Gel bu tarafa.
İpe ne zaman geçtin sen?
Diğeri koptu ya Bekir. Evet. Güzel bir sarı kanat daha. Balığımız, sarı kanatımız.
Evet.
Çaça'nın kaşığından, çatalından
Bir adet sarı kanat. <laughs>
Bekir çaparaya devam ediyor hala.
Ha, balığı neresinde yakalamışsın? Bak bak. Görüyor musun?
Hı. Boşuna sana kedi demiyorlar. Kedi Bekir.
<laughs> Çırmık mı atmışsın?
Evet.
Ha iyi.
Çırmık, <laughs> çırmık mı? Tırnak mı?
Bilmem. Sen çırmık dersin kesin ona. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Boşuna aşağı atma. Balık yakında.
Yakında da kurşun oturmuyor ki Bekir.
Oturmuyor biliyorum. iki yüz gram kurşun. He yavrum benim be.
Çaça kaşıkla çatalla yine devam. İnat ettim, geçmeyeceğim kaşığa.
Muhammet, Bekir ne yapıyor? Çaparıyla bir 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 götürüyor, ben sana söyleyeyim.
Vallahi götürsün.
Sen tercihini yemli de yaptın.
Evet, ben yemli devam edeceğim. Yemliden büyük balık çıkacağını umuyorum. Daha büyük balık çıkacağını umuyorum.
Normalde Muhammet şu kaşıkla her atmayı almam lazım balığı. Çünkü çok güzel kaşık. Ee, şeklini, e, ovalini de çok güzel verdim. O da çok önemli.
Olabilir. Yemli de güzel yapması lazım şu an. Sadece akıntı bir rahatlasa, yani deniz bir sakinlese.
Vay be. İğnemin birini de kesti be. Bak iğnemin birini de kesti. Muhammet. Balık çok canavar. İğnenin birini de kesti.
Su biraz sakinlemeye başladı Bekir.
Yok yok, içeri akmaya başladı. Şey var mı? Şu köstek var mı sende?
Yok.
Olsa şaşardım zaten. Neredesin? Çok yakında, çok yakında, çok yakında, çok yakında. Ah. Yapma balık. Kalaslığa gitti. Güzel. Güzel bir sarı kanat. Muhammet. Çok yakında, çok yakında. on beş metrede. Balık on beş metrede.
Bekir çok mu yakın?
Aha.
Nerede balık?
Yakında on beş metre.